dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları beşinci Ünite Roman Sayfa yüz altmış dört Sözlü İletişim Çalışmaları Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları. dokuzuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı beşinci Ünite Roman Sözlü İletişim Çalışmaları Cevapları. dokuzuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa yüz altmış dört Cevabı. İncelediğiniz metinlerde geçen kezalik, arız olmak, iktifa etmek, rikkat, sirayet etmek kelimelerinin doğru telaffuzuna yönelik çalışmalar yapınız, hazırlıklı konuşma aşamaları doğrultusunda bir konuşma yapınız. Konuşurken doğru telaffuzun gerektirdiği boğumlama, vurgulama, tonlama ve duraklamaya dikkat ediniz, gereksiz ses ve kelimeler kullanmaktan kaçınınız. Konuşmanızın içeriğini deyim, atasözü, vecize, terim, alıntı, kısa hikaye, anı, şiir, fıkra, söz sanatları, istatistiklerden yararlanma ve B unsurlarla zenginleştirebilirsiniz. Cevap, bu etkinliği siz yapabilirsiniz. dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz altmış dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.